İyi akşamlar.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler.
Toplumsal siyasal olayların ekonomik ve psikolojik nedenlerini, sonuçlarını konuştuğumuz Derin Ekonomi programımıza hoş geldiniz. Derin ekonomi diye diyoruz ya hocam, yani buramıza kadar ekonomi doluyuz.
Evet, biraz eko, bugün ekonomi ağırlıklı değil mi hocam her şey?
Hem ben burada cahilleri, ekonomiden anlamayanları temsilen bulunuyordum. Şimdi herkes en az benim kadar ekonomiden anlamaya başladı. Çünkü geçen hafta bunun e, emareleri e, belirmişti. E, bu hafta özellikle dün ve bugün e, sürekli ekonomiden bahsediyoruz. Ne olacak bu doların hali?
Nasıl bir algı operasyonu yürütülüyor dikkat eder misiniz? Ediyorsunuz değil mi hocam?
Şüphesiz. Yani eğer algı operasyonundan kasıt buysa Ünsal Hocam, yani zihinleri belli bir şeyle meşgul etmek, insanları gelecek kaygısına kaptırmak ve ona göre davranışları yönlendirmekse tam budur.
Yani basın tamamen bu hocam. Sanki şunu oluşturdular. Sanki dolar bu ülkede her şey. Dolarda bir şey olduğu zaman Türkiye'de her şey bozulacak, denge bozulacak. Belki geçmişteki o genetik kodlarımıza girmiş bu. O da olabilir hocam. <clears throat> Ne yazık ki doları artık sabah, öğle, akşam konuşur olduk. Herkes sorar oldu, öyle diyelim. Artık gün içinde tweetlere baktığınız zaman, Facebook'a baktığınız zaman herkes ne olacak bu doların hali diyor. Ama biz doların halinden önce isterseniz biraz çözüm sürecini konuşalım.
Sadece ben
Sonra doların haline girelim ama çözüm sürecinde de ben daha çok Mardin'i sizle paylaşmak istiyorum.
memnuniyetle. Evet, Mardin'deydim.
Ee, Mardin'deydiniz, neler yaşadınız, neler gördünüz, neler oldu onları...
Şunu söylemek istiyorum önce. Ben hani psikiyatriden ekonomiye transfer olmuştum. Ama herkes e, ekonomiye transfer oldu. E, sahiden aklımız orada ve bu havayı biraz dağıtmamız lazım sevgili hocam. Önce Cumhurbaşkanımız, sonra Başbakanımız bu kriz tellallarından, felaket habercilerinden bahsetti. Ve hatta bugün Başbakanımız çok ağır konuştu. Kriz akbabaları dedi. E, bunlarla ilgili sizin görüşlerinizi de e, izleyicilerimize duyuralım. Neler olup biteceğini, yani ne kadar algı yönetimidir bu, nereye kadar sürecek, dolar nereye kadar çıkacak, e, bu F E D kararları niye bu kadar önemli? E, bütün bunları ele alalım. Ben Mardin'den kısaca bahsedeyim. Hafta sonu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın sekiz Mart nedeniyle düzenlediği bir panel e, dolayısıyla e, Mardin'de bulunuyordum. E, panelimizi e, Sayın Başbakan ve hanımefendi de e, sonradan teşrif ettiler. Baştan katılacaklardı ama o çok yorucu bir Amerika gezisinden sonra e, biraz geciktiler. E, şunu e, ifade etmek istiyorum. Orada panelde ne olduğu değil, e, Mardin'e uzun zaman sonra ben de ilk defa e, gittim. Ünsal Hocam, daha uçağa bindiğimizden itibaren O çözüm sürecinin ve özellikle e, yirmi sekiz Şubat'ta gelen silahların bırakılması çağrısının etkisini ben gördüm.
E hocam ben size hatırlarsanız bir önceki programda Hakkari Şemdinli'den bir emniyet görevlisinin yani
Söylediğiniz ne demek istediğini çok net anladım o emniyet görevlimizin.
o
Şimdi ben e, bunu sosyal medyada duyurdum. Yani buralara bahar havası gelmiş diye. Mardin'de e, sahiden bahar havası vardı. Hani Mardin zaten e, birçok e, medeniyetin barış içinde yaşadığı bir yer olarak bilinir. E, ona rağmen e, son dönemde böyle olumsuz bazı e, esintiler geliyordu ama şimdi bunun yerine tamamen bahar kokuları kaplamış.
hocam
Şimdi Ünsal Hocam şunu söyleyeceğim.
bahar havasının e, orada e, en önemli göstergelerinden ben hemen ekonomik e, boyutuyla da ilişkilendirmek istiyorum hocam. Sayın Başbakanımız bugün grup toplantısında da ifade etti. Mardin'de bundan on yıl önce, on iki yıl önce e, ihracat, bir yıllık ihracat miktarının yirmi altı milyon T L iken e, sadece Ocak ayında, geçen Ocak ayında Mardin'den yapılan ihracatın beş yüz milyon dolara çıktığını, bir yıllık ihracat rakamına baktığımız zaman da üç milyar doların üzerinde bir ihracat rakamı olduğunu görüyoruz. Bu da çözüm sürecinin ekonomiye ne kadar doğrudan yansıdığının da en önemli göstergelerinden birisi.
Asıl ihracatın yanı sıra hocam görünmeyen turizm. Yani e, iç turizm zaten canlanmaya başlamıştı. Şimdi dış turizm de görünüyor artık. Mardin bir turizm şehri e, haline dönüşmüş.
Eski Mardin'de bir gezdiniz yani.
O beş yıldızlı e, oteller e, artık net biçimde ortaya çıkmış. Şunu söyledim panelde de, e, rahmetli Özal derdi ki Türkiye'de üç tane ayrı zaman yaşanıyor. Bir feodal zamanlar, yani modern öncesi yaşanıyor. Bir modern zamanlar, bir de postmodern, yani dünyaya ayak uyduran kısım. Şimdi bunun yüzde ellisi feodal zamanlarsa yüzde otuzu moderndi, yüzde yirmisi de o küresel dünyaya ayak uydurmaya çalışan kesimdi. Mardin büyük ihtimalle rahmetli Özal'ın döneminde o feodal zamanlara denk düşüyordu. Hani dünyadan yüz iki yüz sene daha geri zamanlara denk düşüyordu bir kısmıyla. Şimdi izleyicilere de sordum orada, rahmetli Özal gelse tanıyabilir mi Mardin diye, tanıyamaz hocam. Tanıyamaz ve on sene sonra da bugün gidenler tanıyamaz. Yani böyle bir e, durum var orta yerde ve e, mesela H D P'li e, bir başkan olmasına rağmen e, hiç barış havasında en küçük bir olumsuzluk yok. İnsanlar, e, parklar dolu, insanlar Türk, Kürt, Arap kaynaşmış vaziyette. Herkesle çok rahatlıkla sohbet edebiliyorsunuz. Yani turizm konuşur gibi çözüm süreci ve etnik meseleler konuşulabiliyor. Herkes alabildiğine rahatlamış. Ben bu durumu ya daha uçaktan başlayarak çözüm süreci havası, o esintiler geliyor insana dedim. Birisi de demiş ki ya Canım hocam diyor, önceden sanki uçaklarda kavga var sanacak insanlar. Olay o değil. Önceden uçaklara bindiğinizde o gerilimi, insanlardaki ifade edilemeyen öfkeyi alırdınız hocam. Şimdi yanınıza oturan sohbet etmek istiyor, insanlar birbiriyle konuşuyor. Hosteslerle, uçak personeliyle halkın arasındaki ilişkilerde fevkalade bir incelik var. Yani bunları o kadar net görüyorsunuz ki. Yani e, birazcık bu insan psikolojisinden anlayan e, birisi olarak ben de e, yani o çözüm sürecinin özellikle silahların bırakılması çağrısının tuttuğunu ve ilan ediyorum buradan. Bunu söylemek çok zordur. Kritik eşiğin aşıldığını gördüm. Yani bundan sonra bundan sonra hiç kimse silaha sarılamaz ve silahtan medet umamaz.
İnşallah hocam böyle de devam eder.
Olur, provokatif şeyler olur ama o kritik eşik aşılmış abi. Yani barış duygusu, sulh sükun arzusu insanların içine düştü mü onu çıkartamazsın artık.
Kesinlikle hocam. İnsanlar belirli bir e, hayat koşullarına alıştığı zaman o koşulların altına gitmek istemezler.
Büyük ihtimalle bunu H D P de görecektir. Ee, zaten bir çağrı var. Ee, ona e, uymak zorunda hissedeceklerdir kendilerini. Bir de barajı aşmak istiyorlarsa, geçen programda da söylemiştik. Yani çözüme destek de olacak. Bu başka şekilde olmaz. Yani tekrar silaha kim dönerse tepe taklak gider. Yani o yüzden e, buradan o kritik eşiğin aşıldığını, e, psikolojik eşiğin geçildiğini
Barajın şartı barış mı diyorsunuz şimdi?
kesinlikle. Kesinlikle. Yani o da garanti eder mi bilmem ama çünkü başka solda C H P'de olacak değişikliklere bağlı. E, ama e, barajı zorlamak ve aşmak istiyorsa, Türkiye Partisi olmak istiyorsa, yani AK Parti bir çözüm diyorsa H D P'nin beş çözüm demesi lazım ve şimdi bir de hani çözüm, barış diye konuşuyorsun ama senden despotik olan yok. Öyle değil. Gerçekten inanarak. Yani e, halkın içine işleyecek o söylediklerin.
Kesinlikle.
E, tek çare bu hocam. Öyle gözüküyor. E, ekonomiye geçelim hemen. E, çözüm süreci şimdi e, dualarla devam edecek inşallah.
E, o zaman
Yani iyi haberler bekliyoruz. Nevruz için umutluyuz. E, şimdi Kandil gene ayak sürüyor ama
Sayın Başbakan Yardımcımız e, Yalçın Akdoğan'ın söylediği gibi baharda yeni çiçekler açacak demişti.
İnşallah, inşallah. Yani
Hakikaten açıyordu hocam bu anlamda baktığımızda.
yani Kandil anlamamakta, ayakta etmekte devam ediyor.
Oldukça iyi.
Yani sanki e, Dolmabahçe Mutabakatı'ndaki on madde bunlar olunca barış olur. Hiç öyle bir şey denmiyor orada yani. Yani e, bunların olmasının imkanları var. Bunları konuşabiliriz artık. Yani silahların devamı için gerekçe değil on madde. Anlatabildim mi? Ama Kandil onu çarpıtmaya devam edecek. Çünkü silahlardan medet uman, yani Türkiye'yi karıştırmaktan medet umanlar var. Hevesleri kursaklarında kalacak. Öyle gözüküyor. Onun için dua ediyoruz hocam.
Şimdi
Ekonomi diyeceksiniz ama ben arkadaşlara buradan üç nolu grafiği hazırlasınlar o zaman. Sizin neler soracağınızı az çok tahmin edebiliyorum. <laughs> O yüzden ben hazırlıklı olayım hocam. Ee, buyurun hocam.
Şimdi bu kriz akbabalarından bahsetti Başbakanımız. Yarın da Cumhurbaşkanımız, e, Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı ile bir görüşme yapacak. Herkes merakla bekliyor. Sanki e, Erdem Başçı istifa ederek ya da orada yüzü kızarmış biçimde çıkacak gibi bir e, şey hava hava yayılmaya çalışılıyor.
Hiç alakası yok.
Halbuki devlet yönetmek başka bir şey, kamuoyu açıklamaları başka bir şey. Yani bütün bunlar e, çok usta bir siyasetçi tarafından, Cumhurbaşkanımız tarafından e, kendine uygun biçimde dile getiriliyor. Yani büyük ihtimalle yarın her şey edebi dairesinde şüphesiz olacaktır. Yani devlet e, yönetimi neyi gerektiriyorsa e, o şekilde bir görüşme olacaktır. E, ama herkes oraya kilitlenecek. Bu on sekiz Mart diye bir haber var. on sekiz Mart bizim dünyamızda başkaydı ama şimdi F E D kararları, Amerikan Merkez Bankası neymiş?
Neymiş bu F E D değil mi hocam?
E, ne yapacak faizi yükselterek?
Neymiş bu F E D?
Niye biz bu kadar e, bütün dünya olarak e, dolara e, heves ettik, ona yatırım yapmak istiyoruz? Şunları bize bir anlatın hocam.
Hocam şimdi ne yazık ki geçen yılda, lütfen izleyicilerimizden rica edelim. Geçen yıl seçimlerden önce, yerel seçimlerden önce, Mart'taki seçimlerden önce ben bir yazı yazmışım. Demişim ki bakın işte yerel seçimler var. Yine Türkiye'ye ekonomik suikastler olacak. Bir takım saldırılar olacak. Dolar da işte bir nokta sekizden iki nokta yirmi beşlere doğru bir çıkış hareketi yaşamış. O dediğimiz yazıdan hemen sonra.
Evet.
Hatırlarsanız belki siz de hatırlıyorsunuz.
Hatırlıyorum, gayet net hatırlıyorum.
Aynısını şimdi de yaşıyoruz. Seçimlere yine üç ay var. Hatırlarsanız yine e, ben buna benzer yazılarda yazdım burada sizle program öncesi tartışmalarımızda falan hocam.
Tabii tabii. Bizim izleyicimiz ekonomik suikast ne demek biliyor.
Seçimler geliyor. Evet hocam e, bakın dedim dolara karşı, borsaya karşı işte e, dövize karşı bir saldırı olacak. Bizim çok dikkatli olmamız lazım ve milletimiz eski milletimiz değil artık uyanık ve bu tür oyunlara da gelmemeyi öğrendi diye de ifadelerde bulundum.
Eskiden de uyanıktı da Ünsal Hocam. Sesini çıkartamıyordu.
Bilgi sahibi.
Örgütlü değildi. Yani ee, yani
Ama biraz hocam eskiden hemen gidip işte borsa, döviz piyasalarından döviz almaya çalışanlar, işte borsada hızlı hareket edip kağıt satmaya çalışanlar falan.
aha evet.
Ondan onu kastediyorum hocam.
Anladım, anladım.
O ani hareketlerden durduk. Artık izlemeyi, sabretmeyi öğrendik.
Bilgi kaynakları arttı, güvenilir kaynaklara bakabiliyor tabii.
Evet. Çok doğru hocam. Çok doğru.
Eskiden tabii insanlar da e, bir de e, geçim derdi hocam.
Yani e, birazcık kayıp, e, ciddi bir devalüasyon insanların hani e, hayatını zorlaştırabilirdi.
Şimdi
O yüzden de duyduğuna göre hareket ediyordu ve manipülasyon daha kolaydı.
ama bir de dikkat edin. Hocam bir de dikkat edelim. Bu süreç içerisinde öyle bir algı operasyonu oluşturdular ki Türkiye'de oluşturmaya çalıştılar ki sanki Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmaları neticesinde dolar yükselmiş gibi. Sayın Cumhurbaşkanımızla Merkez Bankası arasında bir çatışma var da dolar yükselmiş gibi. İşte bir takım şeyler olumsuz gidiyor da o yüzden dolar yükselmiş gibi veya Türkiye ekonomisi çöküyor da ondan dolayı dolar yükseliyor gibi bir hava yarattılar. Bakınız arkadaşlarımız üç nolu grafiği ekrana verdiler. Hocam son bir yıllık süreçte, lütfen siz de bakın, son bir yıllık süreçte hangi ülkenin parası dolar karşısında ne kadar değer kaybetmiş? Bu çok önemli bir grafik.
Müthiş.
Hangi ülkenin parası dolar karşısında yüzde kaç değer kaybetmiş? Lütfen izleyicilerimiz de çok dikkatle baksınlar. Rusya rublesi hocam yüzde altmış sekiz değer kaybetmiş dolar karşısında.
Evet.
Hadi Rusya'da anormal şeyler oldu diyelim.
İşte petrol fiyatları vesaire.
Savaş, işte petrol fiyatları düştü, Ukrayna ile savaş yaşadı, Avrupa Birliği işte ambargo koydu falan. Hadi çıkaralım onu. Brezilya'ya bakalım. Brezilya'nın parası dolar karşısında son bir yıllık süreçte yüzde otuz üç nokta dört değer kaybetmiş. Euro, yanı başımızdaki en zengin bölge Avrupa Birliği, yüzde yirmi dokuz değer kaybetmiş bir yılda.
Bugün ilk kez euro dolar eşitliğinden bahsedildi.
Artık konuşulmaya başlandı hocam. Hatta bir sıfır yedi orada bir mar şey var, çapraz kur var. Onun bire doğru aşağı ineceği ifade ediyor.
Evet.
Macar fronti yüzde yirmi altı değer kaybetmiş dolar karşısında. Polonya zlotisi yüzde yirmi altı değer kaybetmiş. Ya dünyanın en gelişmiş ülkelerinden birisi, dünyanın en zengin ülkelerinden birisi Japonya'da Japon para birimi dolar karşısında yüzde on sekiz değer kaybetmiş hocam.
Son bir yılda.
Son bir yılda. Türk lirası da yüzde on yedi nokta sekiz değer kaybetmiş. Son bir yılda. Meksika'da da Meksika pezosu, pezosu yüzde on yedi nokta iki değer kaybetmiş. Şimdi soruyorum size. Bu ülkelerin hangisinde basın, aa dolar çok gitti, işte fakirleşiyoruz, ülke batıyor şeklinde haberler çıkıyor veya yat kalk her haberde bir dolar e, çıkarılıyor. Lütfen bu grafiği de arkadaşlar ekrandan e, çıkarmasınlar. Hiç duydunuz mu hocam? Ya böyle bir şey olmaz hocam. Gece gündüz şu anda dolar konuşuyor olduk. Ve bütün belirli bir medya sanki dolarla birlikte, doların yükselişiyle birlikte Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz ortaya çıkacakmış gibi ifadelerde bulunuyorlar.
Çünkü istiyorlar hocam.
Kendi istiyorlar.
İstiyorlar.
Kendi ayaklarına kurşun sıkıyorlar.
Toplumsal kriz olsun, siyasi kriz olsun, ekonomik kriz olsun.
Bu tırnak içinde diktatör Recep Tayyip Erdoğan tepe taklak olsun.
Tabii aynen öyle, aynen hocam.
E bütün istekleri bu.
Peki bunlar ne istiyor? Böyle bir algı operasyonu e, yürüterek hocam. Veya böyle doları işte ön plana çıkararak, ondan sonra e, işte faizdeki değişimleri ön plana çıkararak bir algı operasyonu yürütüyorlar. İstedikleri şey şu. Birinci istedikleri, ya dolar tüm dünyada bu şekilde yükseliyorken sanki Türkiye'yi bu dünya ülkelerinden ayırmış gibi gösterelim. Bakın dikkat edin. Ayırmış gibi gösterelim. Yeni dolar zenginleri yaratalım diyorlar. Yani halkın bir şekilde dolara hücum etmesini sağlayarak dolar zenginlerini yaratacaklar. Yaratmayı düşünüyorlar. İkincisine gelelim. Onu beceremezsek diyorlar. Yapamazsak diyorlar. O zaman en azından Merkez Bankası'nı köşeye sıkıştıralım. Sayın Cumhurbaşkanı ile Merkez Bankası arasında kavga varmış gibi, işte çatışmalar varmış gibi, Türkiye ekonomisi çok kötüye gidiyormuş havasıyla. En azından Merkez Bankası'nda faizleri, Merkez Bankası'ndan faizlerin yükseltilmesini sağlayarak faiz lobisinin daha çok kazanmasını sağlayalım istiyorlar.
Hocam bu çok önemli bu işaret ettiğiniz hususlar.
Bakınız.
Gerçekten de hani e, siz karşı çıkıyorsunuz ama bu ana akım medyaya baktığımızda, merkez medyaya baktığımızda ben onları kullanmaya devam edeceğim ama ekonomik güç onların elinde olduğu sürece e, buna da işaret ediyor çünkü bu kavram.
Ne yazık ki evet.
Hiç böyle karşılaştırmalar görmüyoruz. Mesela Merkez Bankası faiz oranları konuşulurken hiç Brezilya'daki faizler şöyle dediklerini, yani faizlere rağmen devalüasyon nasıl olmuş, e, o bu tip kıyaslamaları hiç oralarda görmüyoruz. Hiç. Evet.
İşte e, izleyicilerimizin bu grafikleri çok net görmesi lazım. Yani sadece bizim ülkemizde olan bir olay değil hocam. Bu e, <clears throat> bunun Amerikan kaynaklı, bakınız Amerikan kaynaklı, özellikle biraz önce çok güzel ifade ettiniz hocam.
Sevgili hocam, e, burada
Dediniz ki e, on sekiz Mart'ta Fed'in toplantısı var. Herkes Fed'in toplantısına kilitlenmiş durumda dediniz.
bütün dünya, evet.
Bütün dünya kilitlenmiş durumda. Bakın burada parası değer kaybeden bütün ülkeler şu anda oraya kilitlenmiş durumda. Ama ben şunu üzülüyorum. Bakınız Euro bölgesi. Euro bölgesinde Almanya'ya gidiyorsunuz, Fransa'ya gidiyorsunuz, İtalya'ya gidiyorsunuz, birçok ülkeye gidiyorsunuz. Hangi vatandaş veya hangi basın yayın organı Euro'nun değeri son bir yılda yüzde otuza yakın düştü diye bu şekilde büyük anonslara çıkıyor hocam veya büyük haberlere çıkıyor veya bir algı operasyonu yürütmeye çalışıyor.
Tam tersine Avrupa şöyle bir şey yapıyor psikolojik olarak. Mesela hem o hem bir de durumlarıyla ilgili günah keçisi buluyorlar.
Avrupa parasının değerini düşürmeye çalışıyor baktığınız zaman da.
Yunanistan'ı buluyorlar mesela. Bütün bu, hep bu yaramaz çocuk yüzünden e, yapıyorlar ve hiç kendilerine toz kondurmuyorlar. Hiç öyle açıktan eleştiri vesaire öyle bir şey yok. Hocam ben şunu öğrenmek istiyorum. Bunu cidden soruyorum. E, bir yandan ekonomik suikastlerden bahsediyoruz. Özellikle ülkemize dönük olarak. E, bir yandan da hani bu tabloya baktığımızda hani dünya çapında bir dert varmış gibi. Hani büyük ekonomik kriz falan değil ama yani e, bu dolar karşısında e, hükümetlerin değerlerini, kendi paralarının değerlerini zora sokan bir genel durum varmış gibi.
Evet hocam.
Yani hangi açıdan bakmak e, daha bizi doğruya yaklaştıracak? Yani ekonomik suikast diye mi yoksa bu genel tabloyu da ekonomik suikast diye mi okuyalım?
Hocam şimdi, hocam şöyle diyelim, şu genel tablo ekonomik suikast değil. Ama bunun yansıtılma şekli ve basın yayının bu şekilde bir kamuoyu oluşturmaya şekli ekonomik suikast hocam.
Aha. Gayet net anladım. Evet.
Yani şunu basın dese ki dünyanın bütün ülkelerinde dolar e, değer kazanıyor. Bizim ülkemizde de işte yüzde on yedi nokta sekiz değer kazandı e, dolar T L karşısında. Diğer ülkelere de baktığımızda şu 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 dese hiçbir problem olmayacak. Ama bunu bir ekonomik krizle, bir döviz kriziyle, bir Merkez Bankası Cumhurbaşkanı çatışmasına doğru yönlendirmek büyük bir problem.
Evet.
Ve büyük bir sıkıntı. Ve bunu yapıyorlar, dikkat edin. Hangi gazeteyi açsanız, hangi gazete derken biraz önce sizin söylediğiniz gazeteleri kastediyorum.
Biliyorum. Siz o kelimeleri ağzınıza almıyorsunuz.
Ben almıyorum özellikle.
<laughs> Peki.
Ee, o gazetelerde sanki yarın Türkiye'de kriz çıkacakmış gibi, dolar üç buçuk dört lira olacakmış gibi bir kanı var.
Hocam
Bir düşünceyi insanların beyinlerine yerleştirmeye çalışıyor. Ama orada ben bir şey söyleyeceğim. Boşa uğraşmayın diyorum. Bu Türkiye eski Türkiye değil. Boşa uğraşmayın. Bu Türkiye'nin ekonomisi eski Türkiye'nin ekonomisi değil. Boşa uğraşmayın. Artık millet sizden o pahalı dövizleri alıp yastığının altına veya banka hesaplarına koyacak bir millet değil. Artık bu millet sizin ne tür oyun çevirdiğinizi, ne tür üçkağıtlar yaptığınızı çok iyi biliyor. Dolayısıyla uyanık bir millet. Ve hocam o dövizleri, ellerinde şimdi almış oldukları dövizleri bizim insanımıza yüksek fiyattan vermeye gaye sarf ediyor. Vermek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama küçük yatırımcı Allah'a şükürler olsun ki hiç piyasaya girmedi hocam. Hiç piyasaya girmedi. Şu anda kendi aralarında dönüyorlar hocam. Hocam reklam arasıymış ama müsaade ederseniz.
bir de öyle mi? Tamam, olur, olur, olur. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam aramız var. Ardından tekrar birlikte olacağız efendim.